Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Fenerbahçe kariyerine devam ediyoruz. En son Ziraat Türkiye Kupası'nda Sivasspor'u 4-0'lık ezici bir skorla yenmiştik. Geçenki bölüm bayağı şanslıydık. Antalyaspor'u önce 3-1 yenildik, sonra 3-0 yendik. Sonra da Trabzonspor'u önce 1-0 yendik, sonra 3-3 berabere kaldık arkadaşlar. Hemen simülelerimiz bayağı gelişmiş bir takım arkadaşlar. Ve Sivas'a yine 4'ü koyduk. Yani öncekinde Crespo, İrfan Can koymuştu. Şimdi o sayı aşağıya Zalai koydu. Başakşehir ya da İstanbulspor 4-0'lık yine ezici bir skorla geliyoruz. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Rize maçı. Bu video büyük ihtimalle stok video olur herhalde. Takım iyi. Ne ara sen 88 oldun? Burada oynuyor değil mi Arda Güler? Evet. Hemen simüle edelim. 0-0 olsun. Ve aga bir şey diyeceğim. Dört büyükler ne ara elendi ya? Tam Trabzon'u biz eledik de Gazi. Beşiktaş'a baksan. Altay elemiş Beşiktaş'ı. Adana Demirspor. Zalai 97 olmuş. Bayağı iyi olmuş. İsmail Vural. Oo, Ferdi ne ara 97, De Rossi ne ara 96. Vay. Fenerbahçe'de bayağı bir forvet var ya. Aslında bu forvetlerin hepsini kullanabiliriz ya. Gaziantep maçı. Gaziantep'le eşleştik herhalde. Biz yendik. Burada kaçmaz. Gaziantep'le eşleşseydik demek ki 1-0 yenecektik. Kısaca bu. Milimara geç buraya. Konya maçı.
Batshuayi sen ne ara girdin koçum? Kasımpaşa birinci. Hadi bakalım. 1-0 yendik Kasımpaşa'yı. İyi. Ümraniyespor. Bunları dağıtırız herhalde. 2-1 yendik. Garip ya. Ümraniye güçsüz takım aslında da. Bizimkileri anlamıyorum vallahi. Hemen Trabzonspor. Maalesef. Ama bizden de iki kişi cezalı çıkmış. Garip vallahi, çok garip ya. Giresun'a koyduk. Joao Pedro geç, Luna Perez geç. İkinci yarı. Hadi bakalım. 2-0 yeniyoruz ve finalde Gaziantep'le karşı karşıya geleceğiz. Heyecanlı bir maç olacağına eminim. Burada Alioski de 97 oldu. Hadi bakalım. 5-0 Kayseri'ye koyduk. Şöyle da güzel ya. Kime yakışıyor bu forma? Deros de kısaymış ya bayağı. Eğri var. Altay biraz daha uzun. Şöyle kaleci formaları gayet koyduk be abi. Şampiyonlar Ligi'ne gidebiliyoruz. Bu gayet güzel bir haber. Oha, Joshua King 97 olmuş. Hadi bakalım. 2-0 yendik Başakşehir'de. Herkes bayağı yükseliyor. Şu an çok güçlü bir takım olduk. Ve Gaziantep maçı.
Hayır, etmeyeceğim. İstatistiklerimiz böyle. Sangare sen nereden 6 gol attın? Joao Pedro 10 gol. Osayi Samuel 7 gol, 8 gol, 2 gol. En çok golü vallahi Joao Pedro atmış. Ferdi Kadıoğlu nerede? Ferdi Kadıoğlu 2 gol mü atmış sadece? Bir dakika. Allah Allah, neyse. O zaman Fenerbahçe Gaziantep Futbol Kulübü maçı başlasın. Evet. Çok güzel bir maç olacak eminim. Ziraat Kupası finali Fenerbahçe Gaziantep Futbol Kulübü maçı başladı. İrfan Can Kahveci. İrfan Can. İrfan Can. Şimdi bir vuruş ve gol! Ferdi Kadıoğlu. 4. dakika. Ferdi Kadıoğlu Fenerbahçe'yi 1-0 öne geçiriyor. Diboloş. Şimdi Joshua King. Joshua King. King geçemedi. Vural. Jefferson. Şimdi Gozul. Bu nasıl isim? Kozul. Okuyamıyorum. Divoji. Şimdi ancak Çalımı. Biraz daha hızlı olması gerek İrfan'ın. Orhan Ceylan ismi herhalde. Bilmiyorum, Ceyhan. William Arao. William Arao verdi pasını. Şimdi King atamadı. Joshua King. Biraz daha atakçıl bir takım olabilir aslında. Şimdi King, Joshua King, Joshua King, Joshua King. Kaçtı be abi. Kaçtı. Abi kaçtı ya. Zalai. Zalai aldı. Joshua King. King verdi pasını. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi. Ferdi kaptırdı.
Forvetler hep değişiyor ya. Bir düzen oturtmamız lazım şu takımı. Şöyle, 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 şöyle. Yani bir düzen oluşması lazım forvet kısmının. Yani ben iki forvet seviyorum. Hacı çok güzel bir falsolu pas. Joshua King kalecinin üstüne vurdu ya. Of. 1-0 yendik. İlk yarı Fenerbahçe 1, Gaziantep 0. Bu arada arkadaşlar hafta içi video atamıyorum. Yani hasta olmadığım dışında hafta içi video atamıyorum. Okul olduğundan dolayı okullar hep video atmamıza engel oluyor. Dersler önemli. Dersler önemli. Şimdi eğitim sistemini <laughs> eleştiriyor. Eleştirmeye başlasın. Çok garip bir isim bu ya. Yeter ama. Joshua King. King. King gidiyor. Joshua King. King. Joshua King. Olmadı. Şimdi bir Ferdi Kadıoğlu golü geldi. Ferdi Kadıoğlu. Harika bir gol. Oo hocam. Hocam. Olmadı bu. Olmadı. Ferdi. Hadi Ferdi. Ferdi Kadıoğlu. 3-0. 3-0. 3-0. 3-0 oldu. Gerçekten harika bir gol. Ferdi Kadıoğlu. Şimdi Ferdi. Ferdi garip. Gerçekten Mirallas. Vetri. Vetri. Hayır. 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 Oh. Hayır. Oltay. Oltay sen nasıl uçtun öyle? Yuh, nasıl uçtun? Fenerbahçe Türkiye Kupası şampiyonu Ferdi'den hat-trick geliyor da Oltay.
Bak şuna. Oltay nasıl uçtu öyle? Bu çok güzel bir gol. Ve Fenerbahçe Ziraat Türkiye Kupası şampiyonu. 3-0'la alıyor Fenerbahçe. Ferdi Kadıoğlu yıldız, maçın yıldızı. Bir Emre Mor yükselir mi? Sanmıyorum. Arda Güler yükselebilir. Mesela bak şöyle olsa, bu Osayi buraya, De Rossi buraya. Şöyle İrfan Can buraya, Crespo buraya. Böyle bir forvet düzeni yapabiliriz aslında da. Garip oluyor böyle dedi. Yani Crespo geç, şu İrfan Can buraya. Joao Pedro sen burada oynuyordun. Crespo buraya. Ben de böyle geç. Şimdilik böyle. Ankara Gücü'ne karşı kazanacağımızı düşünüyorum. Şampiyonlar Ligi'ne gidebiliriz. Yani belli olmaz. 4-1'de Kasımpaşa'ya koyuyoruz. Lig bizim olacak şu an. Galatasaray'la birlikte Şampiyonlar Ligi'ne gidebiliriz. Tam 4 büyükler şeyi Trabzon'da var. Hadi Antalya. Hadi Antalya'yı yenelim. <laughs> Nasıl yenildik acaba? 70'te atmışlar. Biz atamamışız. Ama Zalai olmazsa tabii atamayız. Beşiktaş. Eski birinci. Şu an 3. sırada. Ve birinci ile yeniliyoruz. Kötü. Yapmayın bunu bize. Yüksek olmaz, Arda oynar. Arda'dan da yüksek yok. Yani mecbur böyle Alanya. Bunu da yenemezsek yani bug olduğunu anlayacağım. Heh be. 2 haftadır yeniliyoruz. Şimdi yendik. Karagümrük, sonra Galatasaray derbisiyle karşılaşacağız.
Bak lütfen kimse sarı kart, kırmızı kart sakatlanma olmasın. Çok formda ama bu olmadı Alioski. Büyük bir derbide bu olmadı. Galatasaray derbisini kazanıyoruz be. Kazanıyoruz be. Joshua King sen adamsın ya. Adam adam. Ama sen gari sen değilsin ya. Of. Alioski geç. Kırmızı kart görmüş bir de. Hadi Sivas'a bir daha koyalım. 4-0'ı. Sivas'ı kaç kere 4-0 yenmiş lan? Acaba? İstanbulspor 8-1. Oo. Ferdi Kadıoğlu hat-trick atmış. Ne yaptınız abi siz ya? Aha, Beşiktaş ikinciliğe yükselmiş. Galatasaray yine Şampiyonlar Ligi'ne gidemeyecek herhalde. Fenerbahçe'de oraya gel. Almadılar ya Sangare'nin yerine. Rize'ye bak. Crespo. Hadi oynamaz. İsmail Yüksek oynasın. Adana Demirspor. Hadi. Son haftada şampiyon Fenerbahçe. Öncelikle istatistikler. Süper Lig'de gol kralı Yusuf Yazıcı 22 gol atmış. Joao Pedro 15 gol. Asistlerde Crespo 11 asist, kurtarışlarda Altay 18 kurtarış yapmış. Sarı kartlarda 9 sarı kartlı Zalai. Yokuz. Burada Türkiye Kupası'nda Ferdi Kadıoğlu 4 golle, Yusuf Yazıcı 4 gol, Osayi Samuel 4 gol, Batshuayi 4 gol, Crespo 3 gol atmış. Asistlerde İrfan Can Kahveci 3 asist. 3 sarı kart görmüş. Takım istatistiklerimizde şöyle: 2 gol Zalai, 3 gol Luna Perez, 1 gol Serdar Aziz, 4 gol Alioski, Sangare 6 gol, Ara 8 gol, 5 gol.
15 gol Joao Pedro. Rossi 5 gol 8 maçta. Ferdi Kadıoğlu 11 gol. Osayi Samuel 7 gol. Batshuayi 8 gol. Joshua King 11 gol atmış. Serdar Dursun hiç oynamamış. Emre Mor hiç oynamamış. Oynamamış. İsmail Vural oynamamış. Mert Hakan oynamamış. Lincoln oynamamış. İsmail Yüksek maçta bir gol, bence gayet iyi bir performans. Sıradaki sezona geçtik. Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. Beşiktaş'la beraber. Grubumuz Paris deme bana. Sıkıntılı bir gruptayız. Beşiktaş da çok sıkıntılı bir grupta. Bakalım. Neredesin Crespo? Geç buraya. Yani herkes gayet iyi seviyede. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Fenerbahçe kariyeri güzel gidiyor. Güzel başarılar imza atacağımıza inanıyorum. Tota Pace Fransa. Of, Sergio Ramos, Neymar, Messi, Mbappe, of, Joshua Park. Bugünlük bu kadar arkadaşlar.